Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yestevi ashabun nari ve ashabul cenneh. Ashabul cenneti humul faizun. Lev enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu alâ cebelin lera'eytehu khâşi'an mutasaddi'an min haşyetillah. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا hu el melikul kuddusus selamul müminul muheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikun. Vallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâ'ul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard ve huvel azizul hakîm. Sadakallahul azim.
Muhterem kardeşlerim, okumuş olduğumuz bu Haşr suresinin son iki ayeti sabah ve akşam namazlarından sonra okunması Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından tavsiye edilir. Sünnettir. Fazileti çok büyüktür. Yüce Rabbimiz bu ayetlerde bize mealen buyurur ki, hiç cennet ehliyle cehennem ehli bir olur mu? O cennet ehli ki kurtuluşa erenlerdir. Şayet biz bu Kur'an'ı dağların üzerine indirseydik, o dağlar Allah korkusundan paramparça olurdu, parçalanırdı. İşte biz insanlara böyle misaller veririz ki tefekkür etsinler, düşünsünler. O Allah öyle bir Allah'tır ki gizli ve açık her şeyi bilir. O Rahman ve Rahim'dir. Rahman, Cenab-ı Allah'ın kullarına karşı dünyada mümin münafık ayırt etmeden herkese merhamet eden, çalışanın çalışmasının karşılığını dünyada veren, imtihanın bir sırrı olarak mümin, münafık, kafir ayırt etmeden herkese merhamet eden demektir. Rahim ismi ise ahirette sadece müminlere, kendisine inanan, kendisine kulluk yapan insanlara merhamet eden demektir. İmtihan bittiği için müminlere orada bir ayrıcalık, bir tolerans vardır, bir emniyet vardır. Bunu ifade eder Rahim ismi de Cenab-ı Allah'ın. Ayetin devamında o Allah ki hüvallahüllezi la ilahe illahu el melikül kuddûsü's selam. O meliktir, hükümdardır. Kainatın yegane sahibi olan odur. O bütün noksan sıfatlardan da münezzehtir. O Emniyet verendir. O azizdir. O dilediği zaman da gerekirse Cebbar ismiyle insanları dize getirendir. Kimse Allah'a karşı üstünlük taslayamaz. O Cebbar'dır. Cebbar ismiyle kendisine karşı gelenleri dize getirme güç ve kudretine sahiptir Yüce Rabbimiz. O Allah ki öyle bir Allah'tır ki o Halik'tir. Ne demek Halik? Yaratıcıdır. Nasıl bir yaratıcıdır o? El-Bari, yoktan var edendir. İnsanlar bir şeyleri icat edebilirler ama mevcut olan şeylerden bir şey icat eder, inşa eder ama Cenab-ı Allah yoktan var eder. Ve El-Musavvir, o yarattığı şeylere de öyle bir şekil, öyle bir resim verir ki, o öyle bir ressamdır ki onun üstünde ressam olamaz. Düşünün, bütün insanlar iki göz, iki kulak, bir burun, bir yüzden, iki elden, iki ayaktan müteşekkil ama insanlar hiçbirisi birbirine benzemiyor. Tofaş fabrikasında çıkan bütün şahinler plakası, aksesuarlar takılmadan sıralanır. Hiçbirisini birbirinden ayırt edemezsin. Her insan şekli, şemaili ikiz bile olsa birbirinden farklı mutlaka bir yönü vardır. Cenab-ı Allah öyle bir ressamdır. Öyle bir resim. Her insanın yine parmak izi farklıdır. Her insanın yine sesi farklıdır. otuz sene, kırk sene, elli sene görüşmediğiniz bir insanı telefonda alo deyince onun sesini ayırt edebiliyorsunuz. Cenab-ı Allah öyle bir ayrıntı, öyle bir güç ve kudrete sahip ki o yoktan var edici, o yarattığı her şeye de ayrı bir resim, ayrı bir şekil verebilen en büyük ressam odur. Lehül esmaül husne, işte Cenab-ı Allah'ın böyle güzel isimleri vardır. Burada üç beş tanesini Cenab-ı Allah güzel isimlerinin üç beş tanesini bize zikrediyor. Ama Allah'ın malumunuz olduğu üzere doksan dokuz ismi şerifi vardır. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Yerde ve gökte ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder, zikreder. Biz belki anlayamasak da, duyamasak da ama hepsi canlı cansız bütün varlıklar Allah'ı tesbih ederler, Allah'ı zikrederler kendi lisanı halleriyle. Hatta muhterem kardeşlerim, bununla ilgili beni çok etkileyen emekli komutan bir büyüğümüz vardı. Öğrencilik yıllarımızda bizi bir iftar için evine çağırdı. Orada yaşadığı hatırasını anlattı. Malatya'da komutanlık yaptığı dönemde bir gün Kar, kış, kıyamet dışarı çıkıyor, çarşıya çıkıyor. İzinden dönen bir askeri böyle sırılsıklam olmuş, birliğe de dönememiş, titriyor, çaresizlik içerisinde. Bu askerine acıyor, bu askeri alıyor evine götürüyor, onun elbiselerini değiştiriyor, sıcak odaya koyuyor, onu ısıtıyor, hanımına yemek yaptırıyor, yemek yediriyor ve birlikten bir araba çağırıp bunu birliğine gönderiyor. Birliğine gönderdikten sonra evde namazlarını kılmışlar, yatsı namazlarını. Evrad-ı ezkar yapıyorlar. Hanımı bir odada, kendi bir odada. Evrad-ı ezkar yaparken hanımı bir anda koşup geliyor. Efendim diyor, bir ses geliyor. Acaba ne sesi diye ben daha koştum. Gerçekten duvarlardan ya da odadan Allah, Allah, Allah bir ses duyuyorum. Pencereyi açtım, dışarı baktım, odalara baktım. Bu ses nereden geliyor? Sonra anladım ki askere yaptığımız bu iyilik sayesinde Cenab-ı Allah bizim kulağımızdaki o perdeyi kaldırdı. Duvarların, cansız varlıkların, o taşların Allah'ı zikrettiğini bize duyurdu. Ben böyle bir şeyle karşılaştım diyor komutanımız kendisi. Bize muhal gelebilir. Olur mu ya, cansız taşlar zikreder mi? Hayvanlar Allah'ı nasıl zikreder? Allah'ın izniyle Allah dilerse taşa da ağaca da kendini andırır, zikrettirir. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'deyken üzerine çıkıp hutbe irat ettiği bir kütük var. Zaman ilerledikten sonra daha başka bir yerde hutbe vermeye başlayınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kütüğün iniltisini duyuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi üzerinden inip başka bir yerde hutbe vermeye başladığı için onun üzüntüsünü, hüznünü yaşıyor. Bundan dolayı inliyor o kütük, odun, bir ağaç parçası inliyor arkadaşlar. Bir ağaç parçası inlediğine göre bir taş da, diğer canlı ağaçlarda, cansız hayvanlarda, bütün mevcudat Allah'ı böyle zikrediyor, zikreder. Ve huvel azizul hakim. Yine o Allah ki azizdir, izzetlidir ve hikmetle iş yapandır. Cenab-ı Allah Kur'an'ı okuyup anlayan ve bunu hayatına gaye yapan, bunu hayatında yaşayan kullarından bizleri eylesin. Rabbim bizleri kendine hakiki kul, Habibi edibine layık ümmet eylesin. Rabbim bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Rabbim bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı mahşer gününde komşu eylesin. Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.